Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ezgiler Ezgisi kitabındayız. Eski adıyla Neşideler Neşidesi veya Şiirler Şiiri veya Şiirlerin Şiiri veya en güzel e, şiir e, anlamına gelen Şiir e, Haşirim e, kitabını inceleyeceğiz. Evet, bu kitap tabii e, Süleyman tarafından yazılmış bir kitap. İsa'dan önce e, dokuz yüz yetmiş ile dokuz yüz otuz yılları arasında e, Süleyman'ın e, kraliyeti, e, krallığı sırasında kraliyet sarayında e, yazılmış bir kitap. Ana konusu da en büyük sevgi Tanrı'nın e, halkı için olan sevgisidir. Hatta bir yerde ilginç bir e, e, bir kelime geçiyor. Bu kelimeyi biz e, bu çevirilerde de görmüyoruz aslında. Bu çeviride görmüyoruz. Yani Yah'ın ateşi, yani Yahve'nin ateşi e, e, demek istediği tek kelimede e, Yah'ın ateşi diyor. Evet, sekiz altı. E, tabii bu Yah'ın ateşini de Tanrı'nın, Rabbin, e, antlaşma Tanrısı'nın bizler ola, bizler için olan, halkı için olan sevgisini göstermek için e, yazıyor. E, sekiz altıda e, bunu e, görüyoruz ama söylediğim gibi buradaki e, sekiz altıda e, o şekilde maalesef karşımıza çıkmıyor. Beni yüreğinin üzerine bir mühür gibi, kolunun üzerine bir mühür gibi yerleştir. Çünkü sevgi ölüm kadar güçlü, tutku ölüler diyarı kadar katıdır. Alev alev yanar, yakıp bitiren ateş gibi diyor. Yani Yahve'nin sevgisi yazmak yerine, yani Yahve'nin e, şöyle diyeyim, Yahve'nin ateşi e, demek yerine yakıp bitiren ateş gibi diye çevirmiş. Orada tabii Rabbin ateşi, Yahve'nin ateşi demek daha uygun olur. E, içerik olarak e, Vaiz kitabının taslağını çıkartmak, Vaiz kitabı diyorum pardon onu, e, bunun taslağını, e, Vaiz kitabının taslağını çıkarmakta, e, Ezgiler Ezgisi'nin taslağını çıkartmakta kolay bir iş değil. Her ikisi de kiyastik bir yazıyla, kiyastik bir yapıyla yazıldığı için, yani bu paralel yazı düzeniyle yazıldığı için e, bunu çıkaramıyoruz. Yani veya tam olarak işte giriş, gelişme, sonuç böyledir diyemiyoruz. Ama e, kiyastik yapıyı şu şekilde e, çıkarabiliyoruz. E, örneğin e, aşağı doğru bir şöyle bir çizgi çekin. Burada e, gördüğünüz gibi. E, Karşılıklı sevgi ve istek, karşılıklı sevgi ve istek. Birinci bölüm bir, birinci ayetten iki yediye e, bu konu, bu, e, bu konuların işlendiğini görüyoruz. E, ve aynı şekilde sekiz, beş, on dörtte de yine aynı konuların işlendiğini görüyoruz. Birisinde senin sevgin şaraptan iyidir diye başlıyor. Daha sonra Yahve'nin sevgisi Yahve'nin ateşine e, benzetiliyor. E, ve daha sonra orta, ortada e, yine bunları birleştirerek e, şu şekilde gidebiliyoruz. Buradan görebiliyor musunuz bilemiyorum ama e, davet, adamdan kadına gelen davet var. Sonda kadından adama gelen davet var. Gece araması, birinci şehir araması var. E, daha sonraki gece araması da ikinci şehir araması. E, düğün görüyoruz. Düğünde de bir e, aşk var. Yani tutkuya kapılmış bir yürekten e, bahsedildiğini görüyoruz. Şimdi bu kitapla ilgili temel özelliklerine baktığımızda bu kitabın, bu kitapla ilgili en büyük soru kitabın nasıl yorumlanacağı ile ilgili. Ee, yani hermenötik dediğimiz yorum bilimini e, veya kutsal kitap yorumunu biz bu kitaba nasıl uyguluyoruz? Tabii Ezgiler Ezgisi aslında muhtemelen kutsal kitaptaki diğer kitaplardan daha geniş bir yorum yelpazesine e, tabi olmuştur tarih içerisinde. E, böylece Süleyman'ın Ez-, e, Ezgiler Ezgisi kitabı ilk olarak Yahudi yorumcular tarafından Tanrı'nın İsrail'e olan sevgisinin bir alegorisi veya bir benzetmesi e, olarak yorumlanıyordu. Veya o şekilde anlaşılıyordu. Ve daha sonra yüzyıllarca süren Hristiyan e, yorumuyla öncelikle Mesih'in kiliseye olan sevgisinin bir alegorisi olarak yorumlandı. Şimdi alegori derken benzetme veya tasvir e, veya betimleme e, e, kelimelerini kullanabiliriz. E, evet. E, yani Mesih'in kilisesi için olan e, sevgisi e, olarak yorumlandı. Bunun aksine on dokuzuncu yüzyıldan beri çoğu Hristiyan yorumcu Ezgiler Ezgisi kitabını ve güzelce derlenmiş bir aşk şiiri, yani güzel bir aşk hikayesi olarak e, yorumladılar, yorumluyorlar. Bugün de o şekilde e, yorumlamaya devam edenler var. Ezgiler Ezgi, Ezgiler Ez, Ezgiler Ezgisi veya Neşideler Neşidesi kitabının e, alegorik olarak yorumlanmasının bu kadar yaygın olmasının olmasını aşırı e, ihtiyata e, bağlıyoruz. Yani aşırı ihtiyattan dolayı veya aşırı dikkatten dolayı veya dikkatlilikten dolayı diyelim. E, Bu şekilde yorumlamaya gayret ediyorlar. E, kitap böyle duyusal imgelerin hakimiyetinde, yine de bir evlilik kılavuzu olmak için yeterince öğretici değil. Bazıları bu kitabı evlilik kılavuzu olarak veya evliliğe rehber olarak evlilik öncesi okunsun diye tavsiye ediyor. Evet, okunabilir. Evlilik öncesi de okuyun. Evlilik içerisinde de okuyabilirsiniz. Ama evlilik için bir öğretici bir kılavuz değil. Öte yandan normalde literal yorumu tercih edenler, yani Püritanlar bile burada alegoriden yana olmuşlardır. E, doğrudan literal bir şekilde yorumlayacak olursak e, işin içerisine cinsellik de gireceği için e, Püritanlar bundan özellikle e, kaçınıyorlar. Özellikle bu kitabı yorumlayanlar, Ezgiler Ezgisi kitabını yorumlayanlar e, o konuya literal olarak girmemeye gayret ediyorlar. Alegorik e, yoruma destek olarak hem dil bilim hem de kutsal yazı teolojisi dayanak olarak gösteriliyor. Şimdi yani bir dil bilimsel açıdan veya kutsal kitap e, teolojisi açısından yaklaşarak biz bunun alegorik olduğunu düşünüyoruz diyorlar. Yani dil bilimsel olarak kitap şiir haşirim ifadesiyle başlıyor. Yani şiir haşirim, ezgiler ezgisi, şarkılar şarkısı, şiirlerin şiiri e, e, ifadesi ne demek oluyor, ne anlama geliyor? Burada kullanılan e, İbranice ifade aslında şiirlerin şiiri, özellikle şiir haşirim veya mot amot, e, motomot ölü demek. Hani hani gerçekten de öldü demek. E, veya şiir haşirim tam şiir, gerçek şiir e, anlamında kullanılıyor. Veya en güzel şarkı. E, bu duyduğunuz en güzel şarkıdır. Bu duyduğunuz en güzel şiirdir anlamına geliyor. Yani şiir, haşirim. E, bu göstergeden, e, yani bu e, ortaya çıkan bu şeyden, e, bu sonuçtan alegorik yorumcular bu ezginin en büyük aşkla ilgili olduğunu görürler. Bu bir erkeğin karısına olan sevgisi değil, Tanrı'nın halkı için olan sevgisidir. Yani Tanrı'nın İsrail'e gösterdiği sevgidir. Tabii e, bunu kiliseye e, yoruyorlar. Kilise için e, aynı şekilde yorumluyorlar. Yani bir erkeğin karısı için olan sevgisi değil, yani Süleyman'ın karısına yazdığı bir şiir değil bu. Bu Tanrı'nın halkına e, yazdığı bir şiirdir diye e, yorumluyorlar. Teolojik olarak kitap hem ilkel hem de eskatolojik tasvirleri, yani imgeleri kullanıyor. E, yani Ee, Ezgiler Ezgisi'nin tasvirleri kırsal, kentsel ve kraliyet imalarının tuhaf bir karışımı. Kırsal derken artık biz de böyle e, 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 köyden aldığınız öğelerin kullanımı veya kentsel dediğinizde kentler, kentten, kent kültüründen aldığınız öğeler kullanılıyor. Bir de kraliyet e, öğelerinin e, karıştırıldığını görüyoruz. Bu tasvirler tabii ne anlama geliyor? E, kırsal bir bahçeyi, kentsel bir şehri ve kraliyet de, yani kırsallık bahçeye işaret ediyor. Kentsellik şehre, e, kraliyet de krala işaret ediyor veya kralı e, gösteriyor. Bütün bu tasvirler bir araya getirildiğinde insanın e, Aden'de başarısız, e, artık ben buna denetimli e, özgürlüğü diyorum. İnsanın Aden'de başarısız denetimli serbestliğine, denetimli özgürlüğüne kadar geri gidiyor. Aden bahçesine kadar geri gidiyor. Adem'in düşüşüne kadar geri gidiyor. E, ve niha- ve onun nihayet nihayetine, yani Adem'in nihayetine gidiyor. Yani sonuna gidiyor. Son gününe kadar e, e, ileriye gidiyor. Burada geriye yazmışım ama e, baş, Aden bahçesine kadar geri gidiyor. E, e, insanın son gününe kadar, yani Mesih'in gelip e, insanları yargılayacağı o sona, son güne kadar da ileriye gidiyor. Evet, duyusal imgeler bile kadının vücudunu açıklarken mimari benzetme kullanarak açıklıyor. Ee, örneğin e, dördüncü bölümü okuduğunuzda burada tabii erkek, e, burada işte kız erkek karşılıklı konuşuyorlar. Bu e, e, kitabı okuduğunuzda birbirlerine karşılıklı e, e, aşklarını açıklıyorlar e, veya sevgilerini açıklıyorlar. Dördüncü bölüme geldiğimizde özellikle dört dörtte boynun Davud'un kulesi gibi kakma taşlarla yapılmış, e, üzerine bin kalkan asılmış, hepsi de birer yiğit kalkanı diyor. Yani işte orada tabii böyle e, mimari bir yapı, e, mimari bir yapıyla e, burada e, kadının vücudunun açıklandığını görüyoruz. Hatta hayvansal, yani kırsal dediğimiz veya köysel öğelerin de e, kullanıldığını görüyoruz. İşte örneğin ah ne güzelsin aşkım, ah ne güzel. Peçenin ardındaki gözlerin güvercinler gibi. Siyah saçların Gilat Dağı'nın yamaçlarından inen keçi sürüsü gibi sanki. Şimdi e, var mı burada siyah saçlı hanımlar? Size böyle e, iltifatlar edil, edilmesini ister misiniz? Keçi sürüsü gibi saçlarınız var diye.
E, ama Gilat Dağı'ndan inen keçi sürüleri gibi diyor. E, yeni kırkılmış, yeni kırkılıp yıkanmış, sudan çıkmış koyun sürüsü gibi dişlerin. Koyun sürüsü gibi dişleriniz var. Dişlerin var, pardon. Ee, evet. Ee, hepsinin ikizi var. Ee, yavrusunu yitiren yok aralarında. Al kurdele gibi dudakların, ağzın ne güzel, peçenin ardındaki yanakların nar parçası sanki. Boynun Davud'un kulesi gibi kakma taşlarla yapılmış, üzerine bin kalkan asılmış, bir de birer yiğit kalkanı. Sanki bir çift geyik yavrusu memelerin e, zambaklar ar- e, arasında otlayan ikiz ceylan yavrusu. Gün serinleyip gölgeler uzayınca Mür Dağı'na, günlük tepesine gideceğim ve bu şekilde gidiyor. Yani hiçbir kusurun yok diyor. Hatta ee, evet burada mı söylüyordu? İşte ee, burnun Lübnan sediri gibi ee, böyle kocaman burnun var, ee, çok güzelsin ee, tarzında. Ee, tabii eskilerde güzellik daha farklıymış. Ee, o zamanlar iki bin dokuz yüz sene kadar önce. Evet. Ee, tabii burada böyle e, kadının vücudu anlatılırken mimari yapıların, e, hayvanların veya hani kırsal e, öğelerinde kullanıldığını e, görüyoruz. E, Meredith Kline Krallığa Ön Söz adlı kitabında şöyle diyor. Günaha düşmemiş bir, bir dünyada kültürel tarih sadece bir kentin hikayesi olurdu. Yani günaha düşmemiş bir dünyada kültürel tarih sadece bir kentin hikayesi olurdu. İnsan Aden'den başlayarak bu tek evrensel krallık kentini inşa etmek için çalışacaktı. Günaha düşmemiş bir dünyada. Kentin büyük kralı tarafından bereketlenmiş olan insan bu görevde başarılı olurdu diyor. Bu nedenle bu kitabı kralın bahçe şehir, e, bahçe şehir e, veya bahçe kent diyelim. E, kralın e, yani bu kitabı kralın bahçe kent içindeki e, insanla e, yakınlığının bir tasviri olarak yorumlamak mantıklı görünüyor. Yani bahçe kent içerisinde, bahçe şehir içerisinde e, yaşayan e, insanla yakınlığının tasviri. Yani Tanrı'nın e, insanla yakınlığının tasviri, bahçede yaşayan insanla yakınlığının tasviri e, olarak yorumlamak mantıklı görünüyor. Bu yorum Ezgiler, Ezgiler Ezgisi'ni Eski Ahit'teki e, Vahiy yirmi bir yirmi ikinin e, eş değeri haline getiriyor. Yani eski eski Ahit'te e, eskatolojik bir e, e, atıf e, olduğunu görüyoruz. Yani e, ilerideki Aden bahçesine değil, cennet bahçesine e, Vahiy yirmi bir yirmi ikide gördüğümüz cennet bahçesine bir e, atıfta bulunulduğunu görüyoruz. Ee, yine Michael Williams'ın Kutsal Kitabı İsa'nın Gördüğü Gibi Okumak e, adlı kitabından e, bir e, paragraf okuyorum. Tanrı bizimle, Tanrı bizimle bizim seviyemizde iletişim kurar. Ee, onun bize olan sevgisi hakkında bir şey anlayacaksak önce insan sevgisini tüm potansiyeliyle anlamalıyız. İki evli eşin birliğini tanımlamayı amaçlayan bu sevgi ve bağlılık ilişkisini anlayabilir ve hatta arzulayabiliriz. Ve bu tür bir sevgiyi insan düzeyinde anlayabildiğimiz için bizim için yansıttığı tanrısal sevgiden bir şeyler anlamaya başlayabiliriz. Ezgiler Ezgisi'nde anlatılan aşk ilişkisi içinde her iki ortak da kendilerini tamamen birbirlerine verirler. Evet, bu yakınlık e, kilisenin Tanrı ile ilgili, ta, e, kilisenin e, bu yakınlık kilisenin Tanrı ile ilişkisini Mesih'te e, tasvir eder. Evet, e, şimdi çeşitli yorumlar var e, bu kitapla ilgili. Gerçekten hani bu şu şekilde görmemiz gerekiyor. Tanrı ile insanın arasındaki ilişkiyi anlatıyor. Tanrı ile kilise arasındaki ilişkiyi anlatıyor. Ve, Tanrı, ve insanla, yani kadınla erkek arasındaki e, evlilik e, ilişkisini açıklıyor. Bunları birbirlerinden ayırıp bu kesinlikle bu şekildir e, dememiz e, gerekmiyor. İsterseniz e, Püritanların yaptığı gibi alegorik olarak e, mecazi anlamına bakabilirsiniz. E, isterseniz de doğrudan anlamına bakabilirsiniz veya benim gördüğüm gibi her ikisine de e, işaret ediyor diyebilirsiniz. Evet, önümüzdeki hafta Yeşaya kitabını işleyeceğiz.